Merhaba sevgili dizi severler. Yeni bölümde Yaman ve Derin arasında yaşanan büyük çatışmanın ardından olaylar hızla karışmaya başlıyor. Ailesini koruma telaşında olan Yaman, düşmanlarından bir adım önde olmaya çalışırken Alaz'ın yalanları işleri daha da karmaşık hale getiriyor. Bakalım Yaman ve Serhan'ın işbirliği bu düğümü çözebilecek mi? Hepsi ve daha fazlası için bölüm detaylarına birlikte göz atalım. Yaman, Derin tarafından vurulduktan sonra olaylar çok daha hızlı gelişir. Hande ve İskender'den sonra artık Derin de kendisinin bir şeylerin peşinde olduğunu biliyordur. Hatta öyle ki Derin'in kendisine bir oyun oynadığını bile anlar. Herkesten hızlı davranmak zorundadır Yaman. Ama ailesinin de başına gelenler Yaman'ı hedefine giderken durdurur. Babasının vurulması, Asi ve Alaz'ın çocukları olduğunu öğrenmesi. Şimdi ailesinin yanında olma zamanıdır. Alaz ise söylediği yalanın altında eziliyordur. Toparlamasına imkan da yoktur ve yalan söyledikçe daha da batar. Sonunda da yapılabilecek en büyük yanlışı yapar. Affı olmayan bir hata. Yaman ve Serhan işbirliğinde ise işler yolunda gitmeye başlar. Sonunda her şeyi ortaya çıkaracaklarını düşünüyorlardır. Oyun kurucu oldukları planda aslında oyuna geldiklerinden ikisi de habersizdir. Bölüm kırk üç yarın akşam saat sekizde sizlerle olacak, kaçırmayın. Yeni bölümde neler olacağını izlemek için bizden ayrılmayın ve her zamanki gibi yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Dizi hakkında düşünceleriniz bizim için çok değerli. Görüşmek üzere.